Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videonun karşınızdayım. Bugün dokuzuncu yıl dönümü için giriş etkinliği başlıyormuş. Bunun haberini veriyorlar gördüğünüz gibi. Bakalım neler varmış. Bunlara ilk önce bir bakmak lazım. altı yıldız karakter seçiciyle <clears throat> X-Men seçici veriyormuş. Bunun haricinde Carbonadium, e, ne bileyim kategori seçici veriyor. Ondan sonra Falcon'un ruhunu veriyor. Ve e, kristal veriyor. üç yüz kristal burada var. Bakayım daha var mı? Yok. Bir altı yüz kristal de buradan veriyor. dokuz yüz kristal veriyor. Bu çok çok güzel. Mega kategori iki bileti veriyor. E, potansiyel bileti veriyor. Odin Urus'u veriyor. E, bakayım başka. Ve sonunda da kategori seçici veriyor. Böyle bir giriş etkinliğimiz başlıyor arkadaşlar. E, bunu takip edelim ve yeni güncelleme de geliyor. Teyne yükseltme geliyor ve Ebony Maw'a da yükseltme geliyor. E, onun da sneak peek'ine oyunun ana YouTube kanalından bakabilirsiniz. Şu anda ben ekstra bakmayayım. Mutlaka bakın. E, güncelleme de geliyor bir yandan. Şimdi yıl dönümü için kristal biriktiriyoruz umarım. E, bu arada çekiliş sonuçlarını da bir sonraki videoda açıklayacağım. Bu arada ilk şeyi vermişler galiba hediyemizi. Aynen. E, gelmeye başlamış bugünden. Çok güzel. Çünkü zaten yıl yani ay sonunda ne kadar kaldı ki şurada az kaldı. E, seçicilerimizi vermiş. Bakalım burada bu karakterleri alabiliyoruz. Şu anda ben almayacağım. E, kime ihtiyacım var bilmiyorum. Kostüme göre bakacağım bu arada. Kostümünü yükseltmek için alacağım. E, onu da söyleyeyim. Onun haricinde buradaki şeyimizden benim tavsiyem artefakt almanız. E, zaten son gündür. E, yakın almanız lazım. Onu söyleyeyim. E, tavsiyem artefakt alın. Ben artefakt aldım. Hani en kötü değişim atarsınız. E, onun için kullanırsınız. E, bir elli tane elimde kaldı maalesef. Bu elli taneyi kullanabileceğim bir şey var mı? Var. E, bunu da şu şekilde şurada kullanalım. Zaten güzel bir şey atmıyor burada ama denemekten zarar gelmez. E, elimizde kalacağına şansımızı deneyelim. Evet, bir şey, bir şey atmadı. Tamam, güzel. E, bugün ne yapacağız? Başman keseceğiz arkadaşlar. E, Başman'da da e, bu arada onu da söyleyeceğim. Neyse, ilk önce yeni başmanımızı keseceğiz. Bunu söylemiştim. E, siyah kuğu normalde Black Swan'da neyse. E, Türkçe'ye çevirmeseler daha iyiymiş. E, Mephisto'yu falan yani hepsinde katları açtım. Bakın Mephisto'da yirmiye gelmişim. E, Null'da yirmileri geçiyorum. E, Infinity Ultron'da bakayım yirmileri açmışız. Ben bu hesapta çok gerek aldım. Hani hesabı çok geç aldım ya. E, arkadaş da sağ olsun hiç ilerlememiş buralarda. Ben ilerleteceğim yavaş yavaş. <laughs> Mecburen yani yapacak bir şey yok. E, burada dörde gelelim ve keselim arkadaşlar. Çok zor değil açıkçası. E, Luna ve Jean Grey ile kesebiliriz. Bu arada hmm, şunlara bir e, karakter atayalım. Sana mümkünse Ghost Rider'a atayım. E, bundan sonraki videoyu şey yapacağım bu arada. Çekiliş sonuçlarını açıkladığım videoda Gladiator'un A V X'ini çekeceğim. Yani skor videosunu çekeceğim. E, Sadece bir yerde çeksem yeterli olur gibime geliyor. E, bu arada Thanos'ta Meleğin kostümünü de aldım. Onu söylemiş miydim hatırlamıyorum. Neyse. E, şimdi açıkçası mod çok fazla zor değil. Şöyle ki oyun, yani moda girmek zor çünkü üç tane kategori dört yapmak sıkıntılı bir durum. E, yeni hesaplar için, yani yeni başlayan oyuncular için, hatta biraz ileri seviye oyuncular için kolay bir şey değil. E, çünkü kategori dört yapmak zor açıkçası. E, o yani o tek zorluğu bu. Onun haricinde ekstra aman aman Knull'un geldiği zamanki kadar, işte Knull demişim. E, Kang'in geldiği zamanki kadar zor değil bana. Bana öyle gözükmedi. Gerçi şu an ilk defa e, yani katları daha yüksek değil. Yani yakında yükselir. O zaman daha iyi anlarız. Bu arada e, bir de Jean'e geçeyim. Şöyle. Aynen, Jean'e geçelim. Şu mavi bar geçtikten sonra vurmaya başlıyorsunuz. Mavi bar varken fazla vuramıyoruz. Ee, yani bir, bir tek öyle bir durum var. Bakın görüyorsunuz zaten biraz daha hani azalıyor vurma şeyimiz. Olur böyle şeyler. Evet. Bakalım burada ne yapıyoruz? Hmm. Ha, burada bunlara bak. Girdik. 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 Yani böyle tırıvırı bir şey arkadaşlar. Ee, bunu yaparsınız. Bakın kırmızıdan <laughs> ne oluyor açıkçası bilmiyorum. Evet. Kırmızıdan maviye döndü. Sıkıntı yok şu an. Şimdi hasar vurmaya başlayacağız. Aynen. Şu an mavi şey kalktı ve e, burada bol bol hasar vurun. Hemen yine maviye döndü. Tamam. otuz bara gelince e, hareketini yapıyor sanırım. Evet. Şunu vuralım. Evet. Şunlardan kaçacaksınız. Bunu vuruyor. Şöyle bir hareketi var. Aynen bundan kaçıyorsunuz. Daha sonra hasar vurun. Sonra bir daha aynısını yapıyor gibi şeyler. Evet. E, Luna'yı da vuracağım. Evet. Bundan kaçıyorsunuz. Şimdi bunu yapacak bir daha. Tamam. Evet. Şöyle. Aynen. Tamam. Kırmızı da geçtikten sonra şöyle. Zaten bitti sayılır. Yani dediğim gibi çok zor bir şey yok. Saldırı başlatıyor. Saldırıdan kaçacaksınız. Evet. Saldırı biraz sert vuruyor tabii ki. Ondan kaçmak lazım. Şöyle çok da sert olmazsan seviniriz. Tabii kat yükseldikçe bunların vurduğu hasar artıyor. Ama şu an fazla sert vurmadığı için sıkıntımız yok. Tamam. Evet, bunlardan tamam. Evet, bu, bu, budur yani. Bu bitti. Bu kadar. Yani bu. Çok da bir zor yanı yok. Aman aman ekstra bir durumu yok. Tabii ki ileriki seviyelerde zorluğu artar. Onu da söyleyeyim. Ben daha henüz karakteri açmadım. Malzemem çok fazla var aslında. kırk bir attı bu arada. kırk bir çok çok iyi. onda böyle attı. elli iki. Yani attığı madde sayısı fena değil bu arada. Onu söyleyeyim. Tatmin edici bir e, seviyede attı. Normalde diğerleri otuz civarı, kırk civarına yakın atsa da burada kırkları görüyoruz. Yani bu açıdan e, hoş buldum bu başmanı.
Çok da zor olmaması da işin güzel yanı. Bende sekiz tane kategori dört var. Bu arada envantere baktığımızda malzeme kısmına geldiğimizde bakalım. altı bin dört yüz beş bin üç yüzmüş. Yakında bir tane kategori dört basacağım. Yıl dönümünde yaklaştığımız için güzel bir P V P'ci basmayı düşünüyorum. P V P'cilerden aslında Thanos'u basasım çok vardı. Ama biraz artık ittifak olarak P V P'ye dönmemiz gerektiği için güzel bir Adam Warlock veya Silver Surfer, yani bu ikisinden birini basacağım. Madeline'i çok beğenmedim açıkçası. Yani bu iki, saydığım iki karakter kadar iyi, iyi değil yani, onu söyleyeyim. E Wolverine de o kadar iyi değil. Yani benim için sadece seçenek olarak Adam Warlock'la e, bu karakter kalıyor. Yani Adam Warlock'la Silver Surfer kalıyor. Silver Surfer'ın kostümünü de alacağız bu arada. Yıl dönümüne yaklaşık yirmi bin kristalle gireceğim. E, şu anda on bin olduğunu varsayarsak e, on beş bin yıl dönümüne kadar e, yani üç bin falan öyle alsak bir iki bin de öyle birikse on beş, yani yirmi bin kristalimiz olacak tahminen. İlk önce kartlarımızı ve e, C T P'lerimizi alırız. Kartlarımızı ayarlarız. Ondan sonra kostüm kısmından da e, gerekli kostümleri alırız. Yani zaten alacağım kesin kostümler var. Bunları bir söyleyeyim. Silver Surfer'ı kesin alacağım. Strife alacağım ikinci olarak. Ronan'ı alırım. Yani üç beş kostüm alırım. Çok da almam açıkçası. Thanos'u da P V G kullanacağımı düşünüyorum. O yüzden Thanos'u da almam. Ha, diğer kostümlere bakarız. Black Panther'i çok da düşünmüyorum almayı. Ee, belki alırız. Ee, onun haricinde Carnage'ı belki alabilirim. Wasp'ı alacağım büyük ihtimalle. Bakarız yani kalan kristalimize göre açıkçası büyük de konuşmayayım. Bir de kart durumuna göre yani ne kadar kart çıkaracağız. Bir baktık böyle beş yani on kere açtık on tane premium kart aldık. O zaman ha dedim tamam yani. Yani öyle bir şey olmazsa ama bakarız duruma göre. Ee, bu şekilde. Başlamak çok zor değil. Şimdi e, video planımızdan bahsedeceğim. Yarın da video yapmayı düşünüyorum açıkçası. Ee, gerçi yarın emin değilim. Yarın video yapmayabilirim. Çarşamba günü yapabilirim. Çarşamba günü çekiliş sonuçlarını açıklarım. Çekilişe bir önceki videodan katılabilirsiniz. Bu videodan katılamıyorsunuz. Ee, son olarak da bir hesap inceleme yapabilirim belki. Belki de güncelleme videosu gelir. Ee, güncelleme gerçi daha var. Bakarız yani. Diğer videoya bakarız. Ama yarın, yarın değil, çarşamba günü hem e, Gladiator'un P V oynanışı yani skor oynanışı hem de e, çekiliş sonuçlarını açıkladığımız bir video yaparız. Bu şekilde hallederiz e, diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.